Hepinize selamlar Anlat Bakalım ailesi. Bir önceki videomuzda sizlerle aynalar konusunu işlemiştik. Düz aynalar, çukur aynalar, tümsek aynaların özelliklerinden konuşmuştuk. Bu videomuzda ise artık ışığın kırılması kısmına geçiş yapıyoruz. Instagram hesaplarımızdan konuyla ilgili defter notları dahil birçok içeriğe ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda YouTube kanalımızdan bizi takip edip abone olursanız eğer bildirimlerinizi de açtığınız takdirde her videodan anında haberdar olabilirsiniz. Şimdi haydi bakalım başlayalım. Işığın kırılması. Şimdi ışık kırılıyor ancak bazı koşulları var kırılmasının. Yani her durumda kırılmıyor. Kırılma demek ne demek? Öncelikle doğrultusunun değişmesi anlamına geliyor. Işığın kırılması için yoğunlukları farklı iki ortama ihtiyacımız var. Yani örneğin hava ortamından hava ortamına geçerken ışık kırılmıyor. Ancak hava ortamından su ortamına geçerken veya katı bir ortamdan işte sıvı veya gaz bir ortama geçerken kırılmaya uğruyor. Şimdi bu kırılmanın ne olduğunu konuşacağız. Dolayısıyla yoğunlukları farklı iki ortama ihtiyacımız var. Daha az yoğundan çok yoğuna nasıl kırılıyor? Çok yoğundan az yoğuna nasıl kırılıyor? Bunun üzerine biraz konuşmuş olacağız. Şimdi temel bilmemiz gereken kavramlar var. Birinci, öncelikle şu çizdiğim siyahla gösterdiğimiz yer birinci ortamla ikinci ortamı ayıran çizgi. Yani şuradan şuraya geçerken yeni bir ortama geçtiğimizi ifade ediyoruz aslında. Bu ışık şu ok yönünden anladığınız üzere ortama geliyor. Yani bu ışına o yüzden gelen ışın ismini veriyoruz. Pek de absürt bir durum yok zaten, bunu karıştıracak bir konu yok. Gelen ışın geldi ve farklı bir ortama geçtiği an kırıldı. İşte bu kırılan ışında artık yeni bir ortama geçerek kırılan ışını, yani bunun ismi kırılan ışın. Gelen ışın, kırılan ışın. Bunları karıştırmıyorsunuz çünkü ok yönüne bakıyorsunuz. Ortama gelmiş, ortamdan ayrılmış. Gelen ışın ve kırılan ışın. İki tane kavramımız daha var. Bir de önce şu normali anlatayım. Normal ne demek? İki ortam arasındaki şöyle dik çizgiye normal çizgisi diyoruz. Bu genelde ne ile gösterilir? Çok kafanızı karıştıracak bir şey yok. Hani normal nedir ne değildir bunları öğrenmenize gerek yok. Ancak birkaç kavram var. Normale yaklaşma, normalden uzaklaşma gibi. Biraz onlar üzerine konuşmuş olacağız. Şimdi normal dedik, eksene dik olan doğrultu.
Böyle genelde nokta noktayla gösterilir ve ne ile gösterilir dediğim gibi. Ve normalle şu gelen ışın arasında kalan açı, şu iki normal ve gelen ışın arasında kalan açı, yani şurası gelme açısı olarak adlandırılacak. Mesela 30 derece. 30 derecelik bir gelme açısıyla gelen bir ışın gibisinden tabirler kullanılacak. Bunun gelme açısı olduğu gibi şuradaki açının da kırılma açısı olduğunu bilmem gerekiyor. Biraz küçük yazdım kavramlar karışmasın diye. Şurası kırılma açısı, burası gelme açısı. Fark ettiyseniz ikisi de normalle arasındaki açı. Mesela şu normal olsun. Şurası normal. Burası gelen ışın arasında kalan açı gelme açısı. Bu da kırılan ışın arasında kalan açı kırılma açısı. Yani her zaman normalle arasındaki mesafeye bakıyoruz. Size burayı verseler 90'a tamamlayan açıyı bulup burayı söyleyeceksiniz. Mesela burası 60 ise burası 30 diye siz bulacaksınız. Gelme açısı 30 diyeceksiniz. Her zaman normalle yaptığı açıya bakmamız gerekiyor. Bu gelen ışının normal doğrultusu şu nokta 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 şeklinde gösterdiğim yerde normalde böyle gelecekti. Ne olsaydı eğer aynı ortam olmuş olsaydı. Ancak aynı ortam değil de farklı ortama geçiş yaptığı için, yani yoğunluğu farklı bir yere, farklı bir ortama geçtiği için ışık kırılmaya uğrayacak. Dolayısıyla aynı doğrultusuyla devam edemeyecek. Şimdi kırılma kanunları olarak konuşacağımız 3 tane kanunumuz var. Aslında bunları bu şekilde söylemişler ama ben bunları hani ezber olarak size söylemeyeceğim. Zaten bunların hepsinin bir mantığı var. Mantığını oturtmanızı isteyeceğim. Öncelikle gelen ışın normal ve kırılan ışın aynı düzlemdedir. Aynı düzlem ne demek? İşte normal burada, gelen ışın burada, kırılan ışın burada. Zaten aynı düzlemde olmazlarsa bunlar hakkında bir yorum yapamam, bir konuşma yapamayız yani karara varamayız. O zaman kırılma kanunlarının ilk maddesi gelen ışının normalin ve kırılan ışının aynı düzlemde olduğunu bize ifade ediyor. İkincisi ise az yoğundan çok yoğuna kırılırken normale yaklaşır ve sürati azalır. Üçüncüsü ise çok yoğundan az yoğuna kırılırken normalden uzaklaşır ve sürati artar. Bunu bu şekilde öğrenmek, ezberlemek oldukça zor biliyorum. Ancak biz şifreleyeceğiz, öğreneceğiz, mantığını kuracağız ve hiçbir sıkıntı yaşamayacağız. Öyleyse böyleydi, şöyleyse şöyleydi diye yorum yapmış olacağız. Şimdi ikisinden de örnek verelim. Az yoğun ortam, çok yoğun ortam. Sorularda da hani aza A, çoğa Ç şeklinde yazarsanız hiçbir şekilde kafanız karışmaz. Bunu bazen verecek, bazen de size bulduracak.
Şimdi bakmış olalım. Normal işte iki farklı ortam. Bu ortamdan bu ortama bir ışık geçecek. Bu ışık nasıl bir yol izleyecek? Bu ışığın doğrultusu şu şekildeydi. Yani bu şekilde gidecekti. Ancak kırıldı. Bu şekilde bir kırıldı. Şimdi bu kırılma nasıl gerçekleşti? Normale yaklaştı. Normale yaklaştığı için az yoğundan çok yoğuna geçerken normale yaklaşır diyebiliriz. Veya sürati azalır diye ifade edebiliriz. Çünkü burada kırılma kanunları bize bunu söylüyordu. Burada da çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçerken neydi? Kırılırken normalden uzaklaşır. Yani doğrultu bu şekildeydi. Ancak normal burada. Normalden uzaklaşma nasıl olur? Bu tarafa doğru bir kırılma gerçekleşirse ancak olur. Dolayısıyla bu normalden uzaklaşmış oldu ve bu ışığın artık sürati daha fazla bu ortama göre. Bunu böyle söylüyoruz ama tabii akılda kalması biraz dediğim gibi zor oluyor. Yani bunu ezberlemek, bana da ezberleyin deseniz biraz sıkıntı yaşarım. Ancak mantığını kurduğumuz zaman sıkıntı yaşamayacaksınız. Şimdi dikkatle dinleyin. Burayı şu şekilde yorumlayacağız. Az yoğun ortama araba deyin. Çok yoğun ortama da toplu taşıma ne diyelim? Otobüs diyelim hadi. Araba ve otobüs olarak yorumlayalım. Çok yoğun ortama otobüs diyorum. Az yoğun ortama araba diyorum. Şimdi nasıl bir yorum yapacağız? Dikkatle izleyin. Az yoğuna araba dedik çünkü hani kişi sayısı az. Az yoğun. Çok yoğuna da otobüs dedik. Tıklım tıklım dolu bir otobüs düşünüyorsunuz. Arabadaydım. Arabadan indim. Otobüse geçtim. Normali kelime anlamı olarak kullanın. Hani normal durum, normal hal, normal hale gelme durumu. Hani belki buradaki anlamdan farklı ama öyle aklınızda kalabilir. Arabadan otobüse geçerken daha normal davranmam gerekir. Neden? Çünkü artık daha kalabalık, daha böyle insanlar daha fazla, daha yoğun bir ortam. Dolayısıyla daha normal yaklaşmam gerektiği için tam normal gibi de duramıyorum. Ama normale en yakın, yani en yakın demeyelim, bu ortama göre değişir. Normale olabildiğince yaklaşıyorum. Demek ki az yoğundan, yani arabadan otobüse geçerken normale yaklaşma durumunu böyle yorumlayacağız. Demek ki az yoğundan, yani arabadan çok yoğuna geçiyorum. Bir de şöyle düşünün. Araba, otobüs hız olarak mesela. Hadi yürümeyi başka bir örnekle anlatayım. Farklılık olsun. Bir tane böyle sahil yolundasınız. Burada işte ilerliyorsunuz. Şurada 2, 3, 4 tane insan olsun çevrenizde. Bir de böyle bir yoldasınız. Burası çarşı. Her tarafta insanlar, dükkanlar, arabalar, bilmem neler var. Hangi yolda daha hızlı yürüyebilirsiniz? Tabii ki bu yolda, yani az yoğunda. Hatta burada koşarsınız bile. Dolayısıyla burada az yoğun ortamda sürat oldukça fazla olacaktır. Tabii kıyas yapıyoruz. Ancak bu çok yoğun ortamda Bazen adım atmakta güçlük çekeceksiniz. Dolayısıyla buna da sürat az olarak yorumlama yapmanızı istiyorum. Bu iki örnek size bu üniteyi tamamen çözdürecektir. O zaman az yoğun ortama araba, çok yoğun ortama otobüs dersem. Arabadan otobüse geçerken daha normal davranmam gerekir. O yüzden normale yaklaşayım. Bir de arabadan otobüse geçtim. Daha çok yoğun yerdeyim ve süratimin azalması gerekiyor. Bu iki örnek çok kıymetli. Buraya geldim. Burada da benzer şekilde yorumlayalım. Çok yoğundan az yoğuna geçiyorum. Yani otobüsten arabaya biniyorum. Biraz rahatlamaz mısınız? Biraz daha relax, böyle daha oturursunuz ayaktaysanız veya ne bileyim ayağınızı uzatabilirsiniz. O zaman normal durumdan, normal durum nasıldı? Şurasıydı. Normal durumdan doğrultu böyleydi. Uzaklaştınız. Yani daha böyle normalden uzaklaşacak hareketler, davranışlar sergileyebilirsiniz. Çünkü artık daha rahatsınız. Çünkü arabadasınız gibi düşünebilirsiniz. Hani kişisel, özel arabanız olduğu takdirde daha rahat bir ortam. Yani normalden uzaklaştınız. Bu mantığı lütfen kurmanızı istiyorum. Ve otobüsten arabaya geçiyorum. Yani az yoğun bir ortama geçiyorum. Az yoğun ortamda daha hızlı yürüyebilirdim. Hatta koşabilirdim. O zaman sürat fazla olması gerekiyor burada. Dolayısıyla burada normale yaklaşacak ve sürat azalacak. Burada normalden uzaklaşacak ve sürat artacak. Bu araba, otobüs örneği ve işte sahil yolu, çarşı örneği hayat kurtarır. Muhakkak notunuzu alın ve sorularınızı bu şekilde çözmeye özen gösterin derim. Bu üniteyi burada, bu konuyu daha doğrusu burada tamamlamış olalım. Bir sonraki derste zaten mercekleri ele alacağız. Bu ışığın kırılması olayı önemli. Buradan soru bankalarında da fazlasıyla soruyla karşılaşacaksınız. Bir sonraki ünite olan konu olan merceklerde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Eğer soru ve önerileriniz veya değerlendirmeleriniz varsa yorumlara bekliyorum. Hepinize iyi çalışmalar. Hoşça kalın.